Arkadaşlar, bugün sizle silah oyunu videosu çekeceğiz. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız 5 like atacaksınız. Ben ikinci bölümündeyim. Birinci bölümü çok kolaydı. Biraz önce oynadım. Başlayalım oyunumuza. Evet arkadaşlar, reklamlar geliyor. Yavaş yavaş ilerleyelim. Evet, bir tanesi şurada kafasını koydu. Evet arkadaşlar, bu kısaydı zaten, hemen bitti. Dediğim gibi devamının gelmesini istiyorsanız 5 like arkadaşlar. Bir dahaki, eğer 5 like atarsanız bir dahaki silah oyununda.